Eyahsabu en lem yarahu ahad. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhu nebiyyül haşimiyyül kerim. Kardeşlerim, aylar öncesinde insanların gündeminde çip krizi denilen araçlara takılan bir cihazdan bahsediliyordu. Ya da insanlara çip nasıl takılır? Ya işte aşı olursanız çip takacaklar vesaire. Böyle bir gündem oluşmuş idi. Lakin dostlar, zahiri o çiplerden önce zaten hepimiz Allah tarafında Azze ve Celle takip edilmekteyiz. Nereye gitsen, hangi mekanda bulunursan, hangi yolda yürürsen, zaten bizde bir çip takılmış. Değil mi dostlar? Kaldı ki bazen sosyal medyada takipçilerimizin çok olmasıyla övünebiliyoruz. İşte falan kişi bir işle uğraşıyor, adamın iki milyon takipçisi var. yüz bin, iki yüz bin neyse. Takipçimiz olmayabilir zahiri anlamda. Bir takipçimiz var, asla ve asla bizi bırakmıyor. O da Allah Azze ve Celle'dir. Takip ediyor bizi kardeşlerim. İkinci takipçimiz kiramen katibindir dostlar. Melekler bizi takip ediyor. Ecelimiz bizi takip eder. Rızkımız bizi takip eder. Şeytan en büyük kötü takipçilerimizin arasında gelmektedir. Bununla beraber bir de nefsimiz bizi takip etmekte. Bunları zahiren düşündüğümüzde okuduğum ayetle pekiştirirsek dostlar, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki اَيَحْسَبُ اَلَّمْ يَرَهُ أَحَدٌ. İnsan oğlu kendisinin kimsenin görmediğini mi sanıyor? Ne kadar ilginç bir şey. Ahmetler, Mehmetler, Hasanlar diyor. Sizler, bizler, insan oğlu kimsenin kendisini görmediğini mi sanıyor yoksa? Böyle bir hataya mı kapılıyor? Böyle bir gaflete mi düşüyor kardeşlerim? Öyle olur mu? Haşa. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olursanız olun diyor. Ofisinizde, evinizde, işinizde, dergahta o Mevlanız, Rabbiniz sizinle beraberdir. Allah bu şuur ile yaşamayı bize nasip eylesin. İnsan bunu düşündüğünde kardeşim, tefekkür ettiğinde beni şu anda asla ve asla Elektriği kesilmeyecek, pili bitmeyecek bir kamera ile, bir mobese kamerası ile izlenmekteyim şuuruyla yaşarsa e, günaha gidebilir mi kardeşlerim? Oraya gittiğinde, düştüğünde, temayül ettiğinde orada bir azap varsa, öyle iman ediyoruz, İnsan oraya doğru gider mi? Hemen direksiyonunu Hakk'a doğru kırar. Mevlasına doğru gider kardeşlerim. Bu vesileyle Allah Azze ve Celle bu şuur ile yaşamayı bizlere ikram ve ihsan eylesin.